Yüksel Elhazar. Tabii hem duyguluyum hem bir yere gelmesini istiyorum. Biz okumadık, onlar okusun istiyorum. Rabbim bütün sınavdaki çocuklarımıza başarı nasip etsin.
Fatma Dürgün. Eşim kalp hastası. Çok istiyorum çocuğum kazansa iyi bir yer. O da hayırlı olsun. Hayırsız olmaz.
Mahmutcan. İnşallah bütün dünyanın ve İslam aleminin çocukları hepsi başarılı olur. Bizimki de aynı başarıya vesile olur. Bütün insanlar okusun. Bütün insanlar bilinçli olsun. Cahil kalmasın. Cahillikten maraz doğar. Cahillikten kötülük doğar.
Mustafa Akbulut. Ben şunu söyleyeyim, yani adaletsiz bir sınav var. Çocuklarımın mesela benim çocuğum normal devlet okullarında okurken adam parayla çocuğunu okuyan bir insana benim çocuğum aynı koşullarda sınava giriyor, aynı soruları cevaplanacak. Yani ne kadar bu adaletli bir sınav olabileceğini, tamam çocuğum belki çalışkan olabilir, bir şey demiyorum. Ama insanlar sonuçta eşit koşullarda sınav hakkına sahip olabilmeli. Şu anda benim çocuğum %50 kazanma şansı varken o diğerin %100 şansı var. Benim çocuğum yani 20-30 şansı kazanma şansı varken o diğer parayla özel okullarda okuyan bir çocuğun %70-80 şansı var. Doğru dürüst bugün devlet okullarında yeteri kadar çocukların sıra masaları yok. Yani oturabilecek sıra masa, bırak eğitim öğretimi. Şimdi bu koşullarda nasıl bu öğrenci bu kadar şeylerle eşit koşullarda derse girebilecek? Gidin diğer batıyla bizim bölge arasındaki farkı ne size söyleyeyim. Diğer bölgelerde onların fen şeyleri var, laboratuvarları var, bilgisayar laboratuvarı var. Bizim hangi okullarda bölgenin bir okulunda bir bilgisayar laboratuvarı var veya fen laboratuvarı var? Yani hiçbir zaman bölge itibarıyla bizim insanlarımız eşit koşullarda hiçbir zaman da yaşam tarzından tut hiçbir eşit koşullarda ne yaşıyor, ne eğitim görüyor, ne, yani ben bunu diyebilirim size.
İsmim Ercan Kahraman. Vallahi her anne babada olduğu gibi bizde de o heyecan var. Biz de onlardan daha fazla şu anda heyecandayız ama gel gör ki insanların, çocuklarımızın kaderi bir sınava bağlanıyor. Bu çok kötü bir şeydir. 3 yıl dershaneye gönderiyorsun bir saatlik bir sınav için. Yani çocuğun kaderi bir saate bağlanıyor. Bu yanlıştır. Çünkü bugün çocuk hasta olabilir.
Herhangi hani o şeyi yaşayan, yani o motivasyonu sağlamayabilir. Yani bir saatlik sınavla çocuğun geleceği bence belirleniyor. Bu yanlıştır. Tabii bu da eğitim sisteminin altyapısının olmadığından kaynaklanıyor. Her gelen Milli Eğitim Bakanı kendine göre bir program çıkarıyor. Milli eğitimimiz artık oyuncak haline geldi. 2 yılda bir sistem değişiyor. Artık biz ne yapacağımızı şaşırdık. Bence şeydir, yani eğitim sistemi daha oturması lazım. Çocuklarımızın geleceği bir saate bağlanmaması lazım.
Azize Boyak ismi. Yani kardeşim sınava giren, onların geleceği için önemli olan bir sınav. Heyecanla bekliyoruz. İnşallah hayırlı sonuçlar alırız.
Şefika Aksakal, fakir fukarın çocukları yani dışarıdadır. O zengin çocuklar para çoktur, şeye verirler, özele verirler, da sana çok para verirler. Parayı, her şeyi para olmuş.
Bazı sorular zordu ama genel olarak iyiydi. Yok, beklemiyordum, kolay bekliyordum o soruları. Birkaç tane seçici soru vardı, o kadar.
Serpil El Hazar. Sınav güzeldi ama matematik biraz zordu. Önceden kolay bekliyordum. Şimdi yani biraz zor geçti işte.
Muhammed Arif Büyükbayram. Çok basitti, güzeldi. Zor bekliyordum ama kolay çıktı. Evet.